Hakan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hakan Bey, verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Ancak öncelikle ekranları başındaki izleyicilerimize ben sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Hakan Sadak kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Hakan Sadak bin dokuz yüz doksan beş Düzce doğumlu.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir yıldır rent a car'la uğraşıyoruz.
Evet.
Bundan önceki de sonraki e, hayatımızda çalışıyorduk. Çalışarak buralara geldik.
Evet.
Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani yaklaşık yirmi otuz tane araba var.
Hı hı.
Bunlar işte ekonomik, orta segment. Ondan sonra lüks.
Onlara değineceğiz. Ancak öncelikle iki bin on altı yılında işletmeyi kurdunuz. Daha öncesinde çok farklı yerlerde çalıştıktan sonra da bölgede de gerçekten böyle ciddi bir rent a car hizmetine ihtiyacı olduğunu fark edince de işletmenizi açtınız ve bölgede iki şube ile beraber siz de işletme sahibi olarak hizmetlerinize burada devam ediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Burada verilen hizmetleri biraz daha açalım. Sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz işletme hakkında bilgi verir misiniz bizlere?
Şimdi e, rent a car biliyorsunuz kolay bir iş değil.
Evet.
Yani şimdi e, biliyorsunuz Arap Baharı şu anda.
Evet.
Yani şimdi e, turist, turistler, müristler var biliyorsunuz. Onlar olmadan da biz burada yürüyemiyoruz yani.
Evet.
Sonuçta beş gün onlar araç kiralıyor. Bir gün normal vatandaş araç gibi turist. Şimdi Arap Baharı olduğu için onlar yoğunluk onlara veriyoruz yani.
Evet.
Hani onun haricinde rent a car biraz, biraz riskli iş.
Evet.
Herkes de bu işi yapamıyor zaten.
Evet.
Merdiven altı yapanlar da var.
Hı hı.
Yani biz de bunlara görüp de susuyoruz yani, bir şey de diyemiyoruz.
Evet.
Bu merdiven altı yapanlar da kim dur diyecek onu da bilmiyoruz.
Siz bu işi resmi olarak, kurumsal olarak, prosedürü neyse.
Biz resmi işte kabis, tabii ki de kabis var bizde. Kabis sistemimize giriyoruz.
Hı hı.
İşte e, vatandaşın yakalaması olup olmadığını kabis sistemi zaten çıkıyor.
Evet.
Bir de Rentegas kullandığımız bir sistem var.
Evet. Direkt emniyete bağlı bir sistem.
E, bunun, evet, emniyete bir bağlı. Oraya giriyorsun. Orada zaten otomatikman çıkıyor yakalaması olup olmadığı.
Evet.
İşte herhangi bir sıkıntısı var mı?
Bir sabıkası var mı yok mu?
Tabii.
Orada her şeyi görüp ona göre siz müşteri bir nebze seçerek burada hizmet veriyorsunuz ki dediğiniz gibi çok zor bir sektör bu sektör.
Tabii. Aynen. Evet. Araçlarımız zor. Zor. Araçlarımız e, yedi yirmi dört izleniyor.
Hı hı.
E, takip cihazı var.
Evet.
E, bir iki tane personelimiz var. İşte onlarla aracın bakımlarıyla, yağ bakımıyla falan filan ilgileniyor.
Evet. Evet.
Şimdi bir de üstelik e, bize şimdi aracı müşteriye verdiğimizde atıyorum müşteri yolda kaldı diyelim. Biz artı bir araba getirip işte onu bırakıp da yeni bir araba koyup devam edebiliyor yani. Hani evet.
Evet, yani bir yerde bir sıkıntı olması durumunda yine orada siz mü-, müdahale ediyorsunuz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Farklı bir araç götürüp onun yoluna devam etmesi için arıza olan aracı da buraya çekip buradan servise götürüp arıza neyse onu gidermek için burada çalışan ekibinizle birlikte bu şekilde bir hizmet veriyorsunuz.
Aynen. Tabii ki de. Aynen. Aynen öyle.
Şimdi biraz önce de bahsettiğimiz gibi çok zor, bir o kadar da riskli bir sektör.
Çok riskli.
Çünkü burada yapılabilecek en ufak hata Çok büyük olumsuz sonuçlara sebebiyet gösterebilir. Yani çünkü araçları insanlara veriyorsunuz, hangi amaçla kullanılacak, nerede kullanılacak, bundan tabii ki emin olamıyorsunuz.
Evet.
Hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
İlk önce tabii ki de kişi geliyor, işte ilk önce şöyle bir giyimine kuşamına bakıyoruz. Tabii ki de hani insan kendini biliyorsunuz yüzünden belli ediyor, duruşundan da belli ediyor yani insan.
Hı hı. Evet. Evet.
E şimdi kendini zaten belli ettiği için biz de şimdi veriyoruz arabayı, güvenip de veriyoruz.
Hı hı.
Tabii ki güvenimizi boşa çıkarıyor da bazıları boşa çıkarıyor güvenimizi. İşte adam takım elbise giymiş ama içinde adam yok yani.
Evet. Evet.
Adam pisli yani. Hani adamın ne diyeyim yani.
Yani farklı bir amaçla kullanılacağını siz burada hissedebiliyorsunuz insanları.
Evet, evet. E, sahte kimlik de kiralıyor mesela şimdi. Sahte kimlik de kiralıyor.
Evet.
E, bilemezsin ki.
Evet.
Adam almış arabayı kiralıyor. Güveniyorsun, veriyorsun adam arabayı.
Daha sonrasında olumsuz sonuçlar çıkıyor.
Daha sonra olumsuz sonuçlar çıkıyor.
O yüzden bunun da tabii ki e, işin bu büyük sorumluluğu size düşüyor, İşletme sahibi olduğunuz için.
Evet, evet.
O yüzden e, çok dikkatli, çok e, inceleyip sık dokunarak bu hizmet verilmesi gerekiyor. Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Şimdi sektörde yalnız değilsiniz.
Değil.
Bu hizmeti veren birçok işletme varken neden özellikle peki insanlar sizi tercih etmeli?
Neden? E, araçlarımız e, iki bin on beş model. E, full rent a car kaskolu.
Hı hı.
Dört lastikleri yeni.
Evet.
Aracımızda e, herhangi bir sıkıntı yok. yedi yirmi dört izlenmekte.
Evet.
Yani müşteriye e, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz zaten.
Evet.
Fiyatlarımız zaten standart. Hani dışarıdaki fiyatlar neyse bizde de öyle.
Evet.
Meslektaşlarımızdaki aynı. Hani bizdeki işte yüz ellide bizde niye yüz yirmi diye bir şey yok.
Evet.
Biz neyse o.
Evet.
Hani bizde onun dışında herhangi bir sıkıntı yok.
Araçların donanımlı olması, devamlı periyodik bakımların yapılıyor olması.
Tabii. Tabii ki de. Devam. yirmi dört saat.
Evet.
Her gün yapılıyor yani. Burada elemanlarımız her gün periyodik bakımlarını yapıyor.
Evet.
Lastikleri olsun, hava basıncı olsun, motor bakımı olsun. Ondan sonra e,
Orta segment ve üst segment araçlarla burada hizmet verdiğiniz için en çok tercih edilme sebepleriniz bunlar diyebiliriz.
orta segmentte. Evet. Bunlar. Evet.
Şimdi iki bin on altı yılında kurduğunuz işletmenizi bölgede hizmet veriyorsunuz ve vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette de sektörün en iyilerinden biri diyebiliriz sizler için. Genç bir girişimci olarak önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Önümüzdeki yıl e, sadece rent a car işinde yoğunluk vermiyorum. Sadece dışında emlak, işte e, gayrimenkul, araç alım, satım.
Hı hı.
Hani bunlara yoğunluk veriyorum. Şu anda e, niyetim zaten biraz araba yükseltmek. Yani hedefim de yüz araba, iki yüz araba olmak.
Evet. Hı hı.
Allah nasip ederse, kısmet ederse e, öyle yani değil.
İnşallah. Yani farklı alanlarda da hizmet vermek, emlak gayrimenkul olsun, araç alım satım.
Evet, evet, evet.
Şu an sadece rent a car, araç kiralama olarak hizmet veriyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda farklı alanlarda iş yapmak neden olmasın.
Şu an sadece rent a car. Evet. Evet.
Ee, araç sayısını yükseltmek, filoyu yükseltip daha çok insana hizmet vermek gibi projeleriniz var.
Yükseltmek. Evet.
Şu an kaç araçla hizmet veriyorsunuz? Kaç tane araç bulunmakta elinizde?
Şu anda e, yirmi sekiz tane aracım var.
Hı hı.
Şu anda e, hani dışarı
Yine orta segment ve üst segment karışık olarak.
orta segment e, Normal üst segment.
Hı hı.
Çok lüks e, aracımız yok.
Evet.
Çok ama alacağım. Onları da alacağım. Neyse onu söylüyoruz zaten biz.
Evet.
Hani o araba var da yok demiyoruz yani.
Evet.
Neyse o.
Evet.
Normal segment var, üst segment var. Hani orta segment. Lükse e, yaklaşık bir sene sonra düşünüyorum. Şimdi kendim daha yeni yeni, ben bir senelik bu işi yapıyorum.
Bir işletmesiniz, evet.
Bir seneden beri.
İlerleyen zamanlarda her şey zaman gerektirir çünkü daha henüz yeni bir işletme diyebiliriz.
İleriki zamanlarda aynen öyle.
Daha bir yıllık bir tecrübeye sahipsiniz siz de.
Tabii ki de. Aynen.
Bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz kısaca?
Ee, biz yedi yirmi dört buradayız. Ee, ekrandaki izleyicilere çok teşekkür ediyorum. Sizlere de evet, sizlere de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Sizi tercih ettikleri için bizler teşekkür ederiz.
Ee, onun haricinde başka bir şey demiyorum.
Evet, biz de bu sektöre ihtiyacı olan herkesi bu işletmeye biz de davet etmiş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.